Evet, şu an kabloların değişmiş haliyle, yani uzunlar arkada, kısalar öndeyken bir baskı başlattım. Gördüğünüz gibi yani şu tarafta yapıyor ve buraya da filament koydum ki özellikle görün diye, burası buraya çok uzakta. Bu sayede değmeden işlem yapabiliyor. Yani arkaya uzun boruları, öne de kısa boruları takmanız lazım bu şekilde. Şimdi ben bunlara bir de şu yaptığım filament destekleyicileri takacağım. Bu var ve bu var. Bunları şuraya takacağız. Bakalım sonuçlar nasıl olacak onunla. Bu baskıdan sonra da onu yapacağım. Onunla da sonuçları gösteririm. Öncesinde baskıyı nasıl aldığımı göstereyim. A1 için üst tarafa filament tutucu AMS Lite sistemini koyduğumuzda onun filament borularını biraz yükseltecek parçaları basmak için aslında yine o AMS sistemini yukarı koyduğumuz parçaları bulmamız lazım. Yani AMS Lite Top Mount yazdığımızda buradan Bambu Lab'in şu sağ aşağıda görüyorsunuz. Şu Bambu Lab'in sunduğu AMS Lite Top Mount for A1'a tıklayacağız. Bunun içinde şu yukarıda gördüğünüz resimde şuraya gösterelim. Şöyle şuralarda gördüğünüz şeyler, yukarı doğru tutucular, kabloları kullanacağız. Bu sayede kablolar şöyle yukarıdan doğru gelecekler. Onları yüklemek için ne yapacağız peki? Çünkü onlar tek başına değil bunda. Şöyle göstereyim. Bunu Prepare to Print dediğimde mesela bunun içerisinde ya da şunda herhangi birinde olabilir. Şuna bakalım. Print Plates diyelim bakın. Şurada görüyorum onları. Plate 1'de ama sadece onları seçeceğim. Hepsini üretirsem olmaz çünkü zaten ürettim. Buna nasıl üreteceğiz peki? Şuradan printer'ımızı seçelim A1. Bunu seçelim. Next diyelim. Burada Plate 1'i seçeceğiz. Ama Plate 1'in içinden şu 9 9 Selected kısmına tıklarsak bakın. Sadece şu bizim kullanmamız gereken parçaları seçeceğim buradan. Onlar da neymiş? Şöyle bakalım. Şunu istemiyorum. Buradan tikleri kaldırırsak üretmeyeceğiz demektir bunları. Sadece şunlar kalacak. Aşağıdaki iki tane Çince yazanlar. Bunları sadece onaylarsam ben sadece onları üretecektir. A1 kombom hazır. Buradan da seçeceğim şey filament. Üzerinde acaba bunların yazı mı var? Galiba yazı var. O zaman ben bir filament takayım. Ondan sonra devam edeyim buna. Önce yazıcıya tabii ben bunları şöyle yapmak istiyorum. Şu gri ile basacağım. Üzerine de siyahla yazsın. 1, 2, 3, 4 diye numaraları yazacak herhalde. Onları da siyahla yazsın. Bir siyah takayım. Öncelikle sonra buradan devam edelim.
Evet, şimdi siyahı taktım. Bakın burada A3'te siyah gözüküyor. Yani siyahı takıp ekrandan rengini girdikten sonra buraya otomatik geliyor zaten. Hiçbir şey de değiştirmedim. Şimdi bu ikisiyle baskımızı alalım. Yani gri üzerine siyahı sadece şu iki tanesi olacak şekilde Start Print dediğimizde basacaktır. Flow Calibration yapmasına gerek yok aslında. Bed Leveling de yapmasına gerek yok. Bunları daha önce yapmıştım. O yüzden direkt böyle Start Printing diyelim. Ve bunları baskısını alalım. Şimdi evet, yazıcıya gönderdi modeli. Gördüğünüz gibi hiç bir dilimleme yazılımı falan açmadan, bu modelleri bilgisayar üzerinde seçip dilimlemekle uğraşmadan buradan direkt yapıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Çok kolaylık oluyor eğer burada varsa sistemde. Gördüğünüz gibi sadece seçtiğim parçaları burada gösterdi şimdi. Sadece onları üreteceğiz çünkü. Onları seçtim, üreteceğim. Üretince de şeylerine bakarız. Evet, yazıcının sesini de duydum. Harekete başladı. Şimdi ben yazıcı üzerinden de size bunları göstereyim. Evet, yazıcıda bu modellerin artık üretileceğini gösteriyor. Ve burada ben şöyle gösterelim. Siyahı ve griyi taktım. Bu gri kısmı siyahla da yazı kısmına üretecek. Gördüğünüz gibi aslında kablo nispeten havada hala ama buraları dikleştirirsem daha havada kalacaktır diye umut ediyorum. O yüzden onları basma isteği duydum. Sonra buralara şöyle takacağız onları ki bu kabloyu biraz daha dik tutsun. Şu anda bile değmiyor aslında. Gayet iyi, sorun yok. Ama bir de onu taktıktan sonra nasıl olacak bakalım. Bu üretimi bitirsin. Sonra onunla ilgili konuşalım tekrar. Evet, şimdi bu baskı başladı ve şurada gördüğünüz üzere rakamları en alta siyahla yazıyor. Sonra üzerine gri geçiyor. Hatta desteği de siyahla yapmış. Şimdi burada da filament değiştiriyor. Siyahtan griye geçti. Bu siyahları yazdıktan sonra. Yani en alt katmana yazıyor bunları. Sonra üstüne gri ile devam edecek. Şimdi gri filamenti aldı. Onunla devam edecek. Başta 55 dakika gösteriyordu. Bir 10 dakika geçti. İşte 44 dakika kaldı. Bir işte 44 dakika sonra hazır olacak. Sonrasında da bunları filament tutucumuz bu AMS sistemine takacağız. Bayağı bir filament çıkardı. Siyahtan geçiş yapınca çok daha fazla çıkarıyor. Çünkü siyah çok koyu. Nozülün ucunda siyah kalmadığına emin olması için fazla sayıda çıkarıyor. Şimdi bitirdi galiba onu. Attı. Ve orada baskı kulesinde de biraz gri basacak. Bayağı da büyükmüş bastığı gri ya. O kadar gerek var mı emin değilim.
Böyle birden fazla renk olunca tabii harcama yapıyor filament ekstra. Garanti olması için, geçişlerin, renk geçişlerinin düzgün olması için. Evet, şimdi üzerine başladı. Önce desteklerle başladı. Sonra da normal gri yerleri üretiyor. Bu şekilde baskıya devam ediyor. Sonrasında üretildikten sonra alıp takacağız. Evet, şimdi bu ürettiğimiz parçaları 1, 2, 3, 4 buradaki üstteki 1, 2, 3, 4'e takacağız. Bu boruları çıkarmamız lazım öncelikle onun için. Şuralara bastırıp çıkaracağım. Bunun için şöyle yan tarafa telefonu bir sabitleyeyim. Biraz da yaklaştıralım. Şimdi burada şuraya bastırdığınızda siyah yere tutup bunu çekebiliyorsunuz. 3, 4'ü yapıyorum şimdi. Şunu da çektim. İkisini çıkardım. 3, 4'ün şimdi 3, 4, 3 şöyle sola doğru bakacak şekilde, yani bize göz duracak şekilde ve bunlar yukarı olacak şekilde buraya bunu takacağız. Şöyle. Biraz da bastırmamız lazım ki tam otursun. Taktık. Şimdi bunun üzerine kabloları geçireceğiz ve bunları daha dik tutacak bu. Şöyle gördüğünüz gibi siyah yerlere yine geçirin bunları iki taraftan da ve bunu bu şekilde tamamlamış olacaksınız. Biraz zorlarsa şöyle ittirmeniz lazım. Bu tamam. Sırada 1-2 var. 1 ve 2. Bunu da şuraya 1 yine bana bakacak şekilde yazılar. Aslında bir arkayı göstermiş oluyor sadece. Buraya takacağız ama takmadan önce şunları bir çıkaralım. Yine siyahı bastırdık. Bunu çıkardık. Arkadakini de siyahı bastırdık. Bunu çıkardık. 1 2'yi borular yukarıda olacak şekilde şu araya sokuşturuyoruz. Tam oraya sığıyor ve biraz da zorlayıp şey yapmanız lazım. Oturtmanız lazım ki iyice sağlam otursun. Şimdi birden bunu geçireceğiz. Şöyle. Biraz yamuk duruyor olabilir. Aşağıya geçirin. Şunu ittirin içeriye. Bu oldu. Bir de şunu da 2'den geçireceğiz. Şöyle. Bu da şimdi oturmuş oldu. Şuna tekrar bakalım. Şöyle biraz ittirip. Evet. Bunu biraz daha uzun yapmışlar gördüğünüz gibi. Arkada olduğu için büyük ihtimal. Ve şurada gördüğünüz gibi bayağı mesafe var. Dolayısıyla bu işimizi görecektir. Şöyle bir de yakından göstereyim. Bakın bunu buraya oturttum. Bunu buraya. Bunun kolaylığı şu tepedeki yazıları okuyamıyoruz. Şunlar sayesinde hangisinin 3, hangisinin 4 olduğunu hızlıca görebiliyoruz. Burada da aynı şekilde. 1 bu sağdakiymiş, 2 buradakiymiş. Bunları da gösteriyor bize. Şeyler sayesinde. Bunlar da güzel oturdu ve böyle sağlam duruyorlar. Şu işte tam şurasını doğru oturtmanız lazım. Tamamen oturmuş olduğuna emin olun. Biraz onları ittirin yani. Tepeden de bakarsanız tam şöyle araya oturacak şekilde ayarlanmış.
Evet, bu sayede artık üst taraftaki borularımızın düzenini de tamamlamış olduk. Şöyle aşağıya geliyor şuraya. Ve baskımızı alacak şekilde yazıcımız hazır bunlarla. Burada bu videomu sonlandıracağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.